Tekrar merhabalar kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim. Programımızın ikinci bölümüyle sizinle birlikteyiz efendim. Bu bölüme kitabınızın yüz otuz yedinci sayfasında yer alan on dört numaralı alıştırmayla başlıyoruz. Bu alıştırmaya haddi zatında programımızın birinci bölümünün son kısmında bir giriş yaptık ve sizden istenen ismi faillerin örneklerini sunduk. Parçadan getireceğiniz dört de ismi mef'ul istenmiş. Tabi sizin tespit ettikleriniz, sizin seçtikleriniz bizimkiyle örtüşmüyor olabilir, farklılık arz ediyor olabilir. Önemli olan şu, doğru örneklerin seçilmiş olması. Doğru örnekler seçildikten sonra bizim seçtiğimiz örneklerle uyuşması ya da uyuşmaması sorun teşkil etmez. Örnek ismi mef'ul olarak tespit ettiğim müşterrakun ismini vermek istiyorum. Müşterrakun ismi mef'ul. Bir başka ismi mef'ul meşru'un. Bunlar hep parçada, e, parçada zikredilen, istediğiniz parçada e, geçen örnekler. Meşru'un. E, bir başka örnek munazzametun. Munazzametun. Başka bir örnek müstahdemetun. Müstahdemetun. Başka bir örnek, bu son örneğimiz olsun. Mezru'atun. Mezru'atun, müşterrakun, müstahdemetun, meşru'un, munazzametun. Bunlar parçadan seçtiğimiz, aldığımız ismi mef'ul örnekleri. Evet, burada lahiz hâze ta'bira şeklinde bir e, başlık görüyoruz. Emmel memleketul arabiyyetu es-suudiyyetu fekad fâce'etil âleme ecma'a bil mu'cizeti lleti hakkakatha. Suudi Arabistan'a gelince, Suudi Arabistan ise, Suudi Arabistansa şeklinde değişik şekillerde tercüme edebilirsiniz burayı. Suudi Arabistan'a gelince diyebilirsiniz. Suudi Arabistan ise diyebilirsiniz. Suudi Arabistansa diyebilirsiniz. Ne olmuş Suudi Arabistan'a? Fakat fâce'etil âleme ecma'a, tüm dünyayı şaşırttı. Tüm dünyaya bir sürpriz yaptı. Bil mu'cizetilleti hakkakatha, gerçekleştirmiş olduğu mucizeyle.
Ba'de emma la budde en te'tiye bil fa'i. Evet. Emma'dan sonra fa'nın gelmesi gerekir. Emma'dan sonra fa getirmen gerekir. Bu bir üslup. Emma denmiş, boşluk bırakılmış, sonra f denmiş, boşluk bırakılmış. Bu bir üslup. Bu üslup üzerinde önceki programımızda durduk. Bir önceki programı takip etme fırsatı bulamayanlar için bu bölümü tekrar etmek istedim. Bu bağlamda Kur'an'dan bir örneklendirme yapmak gerekirse, Duha Suresi, birçoğumuzun bildiği Duha Suresi, Estağfirullah, ve duha ve leyli izâ seca diye başlayan sure, Kitab-ı Kerim'imizin doksan üçüncü suresi. Evet, bu surenin son üç ayetinde, dokuz, on ve on birinci ayetlerinde bu yapı var, bu üslup var. Emma fe üslubu var. Birçoğumuz belki okuyoruz ama bu üsluptan habersiziz belki. Estaizu billah, bismillah ve emmessâile. Evet, bundan hemen önce ben onuncu ayeti okudum. Bundan hemen önce gelen ayet fe emmel yetime felâ tekhar. Evet, dokuz numaralı ayet fe emmel yetime felâ tekhar. Öyleyse yetimi sakın ezme, hakir görme. Ve emma es-sâile felâ tenhar. El açıp isteyeni de sakın azarlama, geri çevirme. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Ve emma bi ni'meti rabbike. Bakın emma'dan sonra bi ni'meti rabbike geldi. Sonrasında fehaddis. Ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetini an. Burada fe emmel yetime fela tekhar ve emmes sâile fela tenhar ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis şeklinde zikredilen dokuz, on ve on bir numaralı ayetlerde bu üslubu görüyoruz. Evet efendim, bu üslup üzerinde de durmamız gerektiği kadar durduk. Bu sayfanın sayfa yüz otuz yedinin en altında El aleme ecma'a ifadesini görüyoruz.
Bu ifadede yer alan ecma'a kelimesiyle el-aleme kullehu ifadesinde yer alan kullehu kelimelerinin aynı görevi yaptığını, muradif olduğunu görüyoruz. El-aleme ecma'a tüm dünyayı, el-aleme kullehu bütün dünyayı, dünyanın tümünü anlamını taşıyan ifadeler. Peki bir önceki programımızda üzerinde durduğumuz, aksam-ı seb'a diye adlandırdığımız yedi kısım fiil diye çevirdiğimiz Türkçe'ye ya da sahih ve mutel fiiller başlığıyla size daha önceki programlarda kazandırdığımız bünyelerinde illet harfi taşıyıp taşımamaları bakımından fiillerin tasnifi konusunu hatırlayacak olursak, sahih ve mutel diye adlandırdığımız, ikiye ayırdığımız fiilleri üç artı dört eşittir yedi şeklinde ifade ettik. Yani sahihlerin salim, mehmuz ve mudaaf şeklinde üçe ayrıldığını, mutellerin misal, ecvef, nakıs ve lefif diye dört bölümde ele alındığını ifade ettik. Sahih fiillerin bünyelerinde elif, vav, ya illet harflerinden herhangi birisini taşımadıklarını, mutel fiillerin ise bünyelerinde illet harflerinden herhangi birisini taşıdıklarını ifade ettik. Sahih fiilleri kendi aralarında salim, mehmuz, mudaaf diye üçe ayırdık. Salim fiili bünyesinde illet harfi taşımadığı gibi hemze ve şedde de taşımayan fiildir şeklinde tarif ettik. Mehmuz fiili bünyesinde gerek başında gerek ortasında gerek sonunda hemze taşıyan fiil şeklinde tarif ettik. Mudaaf fiili ise bünyesinde bir harf cinsinden iki harf taşıyan, diğer bir ifadeyle bünyesinde şedde taşıyan harfler şeklinde tanımladık. Mutel fiilleri misal, ecvef, nakıs ve lefif şeklinde dörde taksim ettik. Bunlardan misali ilk harfi vav ya da ya olan fiiller, ecvefi orta harfi elif olan fakat bu elifin aslının vav ya da ya olduğu, bu vav'ın ya da ya'nın muzaride ya da mastarda ya da her ikisinde birden ortaya çıktığını söyledik. Nakıs fiilleri son harfleri illet harflerinden, son harfi illet harflerinden herhangi birisi olan fiildir diye tarif ettik. Lefif fiili ise fael fiili ve lamel fiili Ya da aynel fiili ve lamel fiili illetli olan fiillerdir dedik. Fa'el fiil, aynel fiil ve lamel fiil kavramlarıyla fiilin birinci, ikinci, üçüncü harflerini kastettiğimizi söyledik. Fa'el fiil, fiilin birinci harfini, aynel fiil ikinci harfini, lamel fiil ise üçüncü harfini ifade eder dedik. Ve lefif fiili birinci, üçüncü harfi ya da ikinci, üçüncü harfi illet harflerinden birisi olan fiildir şeklinde tarif ettik. Peki geriye dönük böyle bir hatırlatmadan sonra nakıs fiil diye adlandırdığımız son harfi illet harflerinden birisi olan fiillerle ilgili geçtiğimiz programda bunların mazi malum çekimi üzerinde durduk. Mazi malum çekimi üzerinde durduk nakıs fiillerin. Ebvab-ı sitte diye adlandırdığımız, altı bab diye tercüme ettiğimiz sülasi mücerret fiillerin babları başlığı altında da sülasi mücerret fiillerin altı babının olduğunu, bunların feale yef'ulu, feale yef'ilu, feale yef'alu, fe'ile yef'alu, fe'ule yef'ulu ve fe'ile yef'ilu şeklinde sıralandığını ya da fethun dammun, fethun kesrun, fethatan, kesrun fethun, dammun dammun, kesratan biçiminde birinci babtan altıncı baba kadar bu şekilde dizildiğini ifade ettik. Peki dördüncü bab fe'ile yef'alu şeklinde ifade edilen babsa ki salim fiillerden örnek vermek gerekirse alime ya'lemu, dahike yadhaku, fehime yefhemu gibi fiiller Aksam-ı Seb'anın salim sınıfına giren ve Ebvab-ı Sitte'nin dördüncü babına ait olan fiillerse işte şu an kitabınızın yüz otuz sekizinci sayfasında tablo içerisinde çekime verilen Aksam-ı Seb'adan nakıs sınıfına dahil olan ve Ebvab-ı Sitte'den de dördüncü baba aittir dediğimiz nesye fiilinin mazi malum çekimi burada verildiği şekliyledir. Ene nesitu nahnu nesina, ente nesite enti nesiti entuma nesituma entum nesitum, entunne nesitunne huma nesiya. Burada diğer huma verilmemiş. Yani müsenna müzekker siga verilmiş, müsenna müennes siga verilmemiş.
Biz söyleyecek olursak huma nesiyeta, hum nesu ve hunne nesine. Evet, burada şöyle bir not okuduk geçtiğimiz programda. Lahiz ennel fi'lel mâziyel mu'tellel âhira bil ya. Sonu ya ile mutel olan, illetli olan mazi fiilin şöyle oluşuna dikkat et, şöyle oluşunu incele. Nasıl oluşuna dikkat edeyim, nasıl oluşunu inceleyeyim. Tuhzefu minhul ya'u inde isnadihi ila vavul cema'a. Çoğul vavına isnad edildiğinde ya'nın hazfedildiğine ve yudammu ma kable vavil cema'a ve çoğul vavının hemen öncesinin de damme ile harekelendiğine dikkat et denmiş. Ve tezekker ennel fi'lellezî âhiruhu yâun huve nev'un minel fi'lin nâkıs diye hatırlatmada bulunulmuş. Evet, sonu ya ile biten fiilin fiil türlerinden nakıs fiil türüne girdiğini hatırla denmiş. Biz önceki programımızda bu açıklamaları verdik size. Ben önemine binaen tekrar etme ihtiyacı hissettim. Geriye dönük aksam-ı seb'a, ebvab-ı sitte e, konularının da bir tekrarını yapmış olalım istedim. E, tabi radyo dershanesinin orta düzey derslerindeyiz şu anda. Temel düzey derslerini tamamladık. E, düzeyi, Arapça bilgi düzeyi temel düzeyde olan bir dinleyicimizin, bir öğrencimizin söylediklerimizi anlayamıyor olması gayet tabiidir, doğaldır. Şu söylediklerimizin anlaşılabilmesi için radyo dershanesinin şu ana kadarki yayınlanmış olan bölümlerinin takip edilmesi gerekir. Şu ana kadar yayınlanmış olan bölümleri dinlemeyen, takip etmeyen, çalışmayan bir öğrencimizin, bir dinleyicimizin şu söylediklerimizi anlayamıyor oluşu gayet tabiidir. Dil öğreniminde tedricin, tedric yönteminin yani kademe kademe öğrenimin baz alındığı göz önünde bulundurulacak olursa, önceki dönemlerde şu söylediklerimizi, şu ele aldığımız konuları öğrenmemiş, bu konular üzerinde bir çalışma yapmamış olan bir öğrencimizin öncelikle bu konular üzerinde bir çalışma yapması gerekir. Peki efendim, nesiye ile ilgili söylenmek istenen şu, nesiye ki muzarisi yensa şeklinde gelir. Aksam-ı seb'anın nakıs sınıfına girer. Ebvab-ı sittenin de dördüncü babına aittir. Aksam-ı seb'anın nakıs sınıfına girip Ancak bununla birlikte nakıs sınıfına girmesiyle birlikte sonunun ya ile bitiyor oluşu da ayrıca not edilmeli. Sadece nakıs sınıfına girmesi yeterli değil. Sonu ya ile biten nakıs sınıfında yer aldığı, dördüncü baba ait olduğu ve mazi malum çekiminde cem müzekker gaib dediğimiz, tekrar ediyorum cem müzekker gaib dediğimiz, zamirle ifade etmemiz gerekirse hüm zamirinin bulunduğu sigada sonundaki illet harfi olan ya'nın düşürüldüğü, hazfolunduğu ve sondan bir önceki harfin harekesinin de dammelenmesi gerektiği ifade edildi. Gramer kitaplarında yer aldığı klasik şekliyle ifade etmek gerekirse nesiye, nesiya, nesu. Dikkat edelim buraya. Nesiye, nesiya, nesiyu deriz bu kuralı bilmesek. Yani burada bize şuna dikkat edin şeklinde dikkatimizin çekildiği konuyu bilmesek nesiyu deriz. Ama böyle dememeliyiz. Böyle demememiz gerektiği tembih edilmiş. Nesiye, nesiya, nesu. Diğer sigalar normal e, salim bir fiilin çekildiği gibi çekiliyor. Nesiyet, nesiyeta, nesine. Nesite, nesituma, nesitum. Nesiti, nesituma, nesitunne. Nesitu, nesina. Salim bir fiilin çekiminde mesela alimenin, fehimenin, dahikenin çekiminde, şeribenin çekiminde şeribe, şeriba, şeribu diyoruz. Sonra ne bileyim dahike, dahika, dahiku diyoruz. Alime, alima, alimu diyoruz. Nesiyenin çekiminde nesiye, nesiya, nesiyu. Evet diyor muyuz? Diyor muyuz nesiyu? Böyle demiyoruz. Nasıl diyoruz? Nesu, nesu. İşte dikkat etmeniz gereken, kitabımızın size öğretmeye çalıştığı nokta burası. Peki on beş numaralı alıştırma esnid el ef'ale lâtiyete ile damair denmiş. Aşağıdaki fiilleri zamirlere e, isnat et, yani çekimini yap. Laqiye, bekiye, haşiye, radiye ve veliye fiilleri var. İlk olarak radiye'yi ben ele almak istiyorum. Radiye, radiya. Evet, ne dersiniz? Radiyu mu dersiniz? Radiyu derseniz yanlış olur. Ne demelisiniz? Radu demelisiniz. Radiye, radiya, radu demelisiniz.
Kitab-ı Kerimemizde radıyallahu anhum ve radu anhu şeklinde bir ayet geçer. Ben ayetin numarasını e, zikredemeyeceğim. Yani nerede geçtiğine e, bakmadım program öncesinde. Radıyallahu anhum ve radu anhu. İlgilenenler, merak edenler e, araştırabilirler. Radıyallahu anhum son cüzlerde geçiyor. Ne demek radıyallahu anhum? Müminler kastedilir. Allah onlardan razı olmuştur. Allah onlardan razı olmuştur. Ve radu anhu, onlar da Allah'tan razı olmuştur. Radiye Allahu anhum. Radıyallahu anhum, Allah onlardan razı olmuştur. Ve radu anhu, onlar da, müminler de, Müslümanlar da anhu, ondan, Allah'tan razı olmuştur. Ha burada radiyu diye gelmedi bakın. Nasıl geldi? Radu diye geldi kural gereği. Peki lekiye lekiya lekiyu demeyeceğiz. Leku diyeceğiz. Bekiye bekiya bekiyu değil. Beku. Haşiye haşiya haşiyu değil. Haşu. Radiye radiya biraz önce söyledik. Radiyu değil. Radu. Veliye veliya veliyu değil. Velu. Hocam buradaki fiillerin anlamlarını söylemeyecek misiniz bize? Hemen not ediverelim. Hayır efendim, söylemeyeceğim. Buradaki fiillerin anlamlarının ne olduğunu artık sözlüğe bakmayı öğrendiniz. Sözlüklerinizden araştırıp bulacaksınız, not edeceksiniz. Peki fiillerin geri kalan, fiil çekimlerinin geri kalan bölümler üzerinde durmaya hacet hissetmiyorum. Çünkü salim fiilin çekiminden herhangi bir farkı yok. Kitabımızın yüz otuz sekizinci sayfasında yer alan on beş numaralı alıştırmanın hemen altında İkra hâzihil cümel kaydıyla verilen ve bugün programımızın girişinde size ilan ettiğim yeni bir konu çalışacağız dediğim konuya geldik. İsmi tafdil diye adlandırdığımız konuya geldik fakat bu konuyu işlemek için, ele almak için yeteri kadar süreye sahip değiliz. Hatta programımızı bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programda ismi tafdil konusunu ele alacağız inşallah. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fi emanillah.